Uzun yıllardır Bandırma Belediyesi'nde avukat olarak çalışan Fatoş Akan'a yine belediyede avukat olarak görev yapan Ufuk Ç'nin kolunu sıkarak şiddet uyguladığını iddia etti. Uzun yıllardır Bandırma Belediyesi'nde avukat olarak çalışan Fatoş Akan'a yine belediyede avukat olarak görev yapan Ufuk Ç'nin kolunu sıkarak şiddet uyguladığı iddiaları Bandırma'da son günlerde gündemden düşmüyor. Geçen hafta yaşanan olayın ardından Akan, darp raporu alarak Ufuk Ç'den şikayetçi oldu. Çarşamba günü Balıkesir Barosu'nun Bandırma Belediye Başkanı'nı ziyaret öncesi Akan'ın meslektaşları ve kadın dernekleri belediye önünde toplanarak Fatoş Akan'a destek verdi. Balıkesir Baro Başkanı daha sonra yazılı açıklama yapacağını söyledi. Belediye önünde Dursun Mirza ve ardından da avukat Aslıhan Alaca açıklama yaptı.
Değerli arkadaşlar, sevgili basın mensupları, böyle bir gelişmeyle, böyle bir toplantıyla sizin karşınızda olmak istemezdim. Ama maalesef gerçek dışı söylemlerle, gerçek dışı ithamlarla, gerçek olmayan kurgularla, yönlendirmelerle, algılarla bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Ben Dursun Mirza olarak hiçbir kadına taciz, ne mobbing, ne şiddet konusunda hiçbir şekilde kendim öyle bir eğilimin içine girerim, ne yaptırırım. Dolayısıyla biz herkes tanır. Bizim iş barışı, seçilip geldiğimiz görevi iyi yapmak, herkesin de görevini iyi yapmasını istemek gibi bir hakkımız var. Dolayısıyla bu yapılan kurgular, bu yapılan algılar gerçeği değiştiremez. Güneşle balçıkla sıvanamaz. Dolayısıyla her belediye başkanı seçilip geldiğinde kendi kadrosunu kurar. Benim gibi tecrübeli bir başkan da geçmişini, dününü, bugününü bilen, belediyeyi tanıyan, kişileri tanıyan bir başkan da istediği kadroyu kurar. Ben arkadaşlar 10 tane müdür değiştirdim. 12 tane evrildi daha sonra. Bizim mantalitemize uyan, bizim verdiğimiz görevleri yapan bizlerle devam eder, etmeyen görevden alınır, başka işte çalıştırılır. Ayrıca biz tahriklere de gelmiyoruz. Arkadaşlarıma da tembih ediyorum. Belediye çalışanların tümüne de tembih ediyorum. Sakın tahrik. Burada bir tiyatro oynanıyor. Bir film çevriliyor. Ben şunu isterim. Adalet, hak, hukuk diyerek geldik biz. Adalete inananlar, hakka hukuka inananlar tek taraflı davranamaz. Tek taraflı görüş belirtemez. Herkesi dinler, gerçekleri öğrenir, gerçekler de balçıkla sıvanmaz zaten. Ondan sonra karar verir. Şimdi bir yönlendirmeyle, bir manipülasyonla bu işler olmaz. Dolayısıyla biz hiç kimseye taciz, ne mobbing, ne şiddet uygulanmamıştır bu belediyede. Tamamen öyle bir kurgu vardır, öyle bir tiyatro vardır, tahrikler vardır. Dolayısıyla ben daha fazla bu konuda konuşmak istemiyorum. Benim asıl tahrik edilen, asıl tacize uğrayan, asıl mobbinge uğrayan belediye çalışanlarım var. 8-10 tane. Onlar yukarıda baro başkanıyla konuştular. Ayrıca bugün baro başkanı yukarıda da ifade etti. Buradakilerin hepsi şahit. Biz buraya nezaket ziyaret için geldik dedi. Bu olayı biz örgütlemedik dedi. Biz onun için gelmedik. Yani bu olayı köpürtmek için baro başkanının ziyaretini fırsat bilerek, onu fırsata çevirerek, sosyal medya aracılığıyla insanların birbirine yönlendirerek, dağıtarak buraya bazı arkadaşlarım kimi isteyerek, kimi ayıp olmasın diye, kimi de bilmeden buraya gelmiş olabilir. Gerçekleri bilmeden. Onun için yani hakkaniyetli olmalı, adaletli olmalı, doğruyu savunmalı. İşte yargıya intikal eden konular var.
Şikayet edilen zaten adımını atan şikayet ediliyor belediyede. Biz de keşke onlar da bizi dinleseydi. Bu konuyu yeterince araştırmış olsalardı. Dolayısıyla burada Bandırma Belediyesi'nde yaşanan bir olumsuzluk yok. Baro başkanının gelişini bile manipüle edenler, bunu da algıya çevirenler, çevirmek isteyenler şimdi bu sosyal medyadan dağıtarak insanları buraya davet ediyor. Manyas'tan, Gönen'den, Erdek'ten herkes davet ediyorlar biliyorsunuz. Onlar elimizde. Bir de burada parti suçu işleniyor arkadaşlar. Bunu şunun için söylüyorum. Sosyal medyada gördüğüm isimler daha önce bizim meclis üyeliğimizi yapmış. Parti yönetiminde görev almış arkadaşlarımız. Arkadaşlar şimdi öyle bir hava yaratılıyor ki bizi genel merkezimiz yapılan anketlerde bizi aday gösterdi. Dolayısıyla halkımız da teveccüh gösterdi. Seçildik geldik. Ya biz kimsenin elinden almadık belediyeyi. <laughs> Onlar herhalde öyle zannediyorlar. Kimsenin elinden bir şey almadık. Şimdi seçim sürecinde adaylığımız geldikten sonra şuradaki insanların kaç tanesi seçim çalışmalarına katıldı? Orada benim aleyhimde aday olduktan sonra demeç veren eski meclis üyeleri var. Benim aleyhimde. Biliyoruz ki hepsi AK Parti'ye Cemal Öztaylan'a çalıştılar. Oy da vermediler. Onu da herkes biliyor Bandırma'da. Ama biz işin o tarafında da değiliz. Her kötülük yapan kendine yapar. Kendine yapar. Bizim amacımız böyle algılarla bilmem nelerle uğraşmak değil. Bizim amacımız Bandırma halkına hizmet etmek. Bize oy veren, vermeyen, ihtiyacı olan tüm Bandırmalılara hizmet etmek. Hizmet ederek geliyoruz. Batmış bir belediye devraldı. 400 milyon müteahhit borcu, 150 milyon SGK borcu. 650 kişiyle devrettiğimiz belediyeyi 1050 kişiyle devraldık. Maaşları zor ödüyoruz. Milletin derdi başka. Yıpratmak. Onun için biz maaşları da ödüyoruz. Borçları da ödüyoruz. Günlük hizmetleri de yapıyoruz. Sosyal yardımları da yapıyoruz. Kent lokantalarını da açıyoruz. Belediye çalışanlarının herkesin de işini iyi yapmasını istiyoruz. İşe yaramasını istiyoruz. Yan gelip yatsın istemiyoruz. Bu yönetimin isteklerine uygun da davranmasını istiyoruz. Mobbing yok, şiddet yok. Ama varmış gibi göstererek, en küçük bir şeyde insanları tahrik ederek, ona buna salça olarak küçük karşılıklar gördüğünde de hemen polise gidip ondan sonra savcılığa tutup hepsini göreceğiz. Ben bu konularla anılmamak için bugüne kadar sessiz kaldım. Sessizliğimiz haksızlığımızdan değil. Böyle gündeme gelmesin Bandırma Belediyesi. Bizim derdimiz hizmet, insana hizmet, kente hizmet, çalışanlara hizmet. O yüzden mantalitemize uyanlar çalışacak, uymayanlar da algı yaratacak böyle. Dolayısıyla bakın burada o şeyle anılan arkadaşlarımızın hepsi burada. 8-10 tane arkadaşımız var asıl tacize uğrayan, asıl şiddete, asıl mobbinge uğrayan 8-10 tane arkadaşımız var. Onların bize dilekçeleri var. Yani merhaba diyen insana sen bana merhaba diyemezsin <laughs> deyip üstüne yürümek var. İçeride bir iş yapan arkadaşımızın arkasından koşturup benim odama kadar gelişi var. Benim görev verdiğim konuda benim şeyime karışamaz deyip ben o görev verdim sen de karışamazsın diyen bana <laughs> söyleyen insanlar var. Ben karışamazmışım. O zaman buyurun koltuğa siz oturun diyorum ben de. Oturamayacağınıza göre belediye başkanıyla, başkan yardımcılarıyla, daire müdürleriyle uyumlu bir çalışmayı yürütmek istiyoruz. Sonuç almak istiyoruz. Benim işim sonuçla. Bu ayrıntılarla ilgili değil. Kötü göstermek isteyen aslında kendileri kötü. Kendi içindeki kötülükleri yansıtıyorlar.
Allah kötülerin şerrinden hepimizi korusun.